Hepinize merhabalar. Ben Kaan, nasılsınız, iyi misiniz efendim? Bugün tekrar aranıza katıldığım için mutluyum. Ha bir dakika bu arada. Şöyle bir masayı çekeyim. Tekrar aranıza katıldığım için mutluyum. Tekrardan karşınızdayım. Ve bugün Warframe eğitici ve öğretici videolarında kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bugün ne mi yapacağız? Bugün Epitaph'ta göz atacağız ve bir yandan da Primer'ların ne işe yaradığını, Primer'ların ne olduğunu ve Primer silahların ne gibi silahlardır diye bakacağız. Bu yorumlarda istenen bir videoydu. O yüzden çok da fazla bekletmek istemiyorum. Zamanınızı almak istemiyorum. Hızlı hızlı geçeceğim. Build'i göstereceğim. Ya Epitaph'ın build'ini göstereceğim. Sonra Epitaph'ta ayrı bir video çekeceğim. Onun da bir hasar build'ini çekeceğim. Hani Epitaph'ı tamam bir primer olarak alıyoruz. Ama bu normal bir oyunda değer mi? Yani bakacağız. Daha da fazla uzatmayalım efendim. Başlayalım. Şimdi ilk başta söylemem gereken bir şey var. Göstereceğim build sadece bir test build'idir. Ve benim çoğunlukla kullandığım bir primer build'idir. Epitaph'ta. Ve şu şekilde söyleyelim. Primer build'leri her zaman için sürekli statü şansı isteyen, statü süresi isteyen silahlardır ve yani çok fazla süreye ihtiyacınız yok ama eğer bir river'ınız varsa, eğer bir kartınız varsa bu statü şansını artıran kesinlikle kullanmanızı tavsiye ederim efendim. Şimdi hemen ilk başta Sido ile başlayalım. Sido'nun videosunu çekmiştim. Ya da Cido ya da Sido nasıl da demek isterseniz. Açıklama kısmında bulacaksınız derdim ama ben bir YouTuber değilim. Haha. <laughs> Gidip videolarımdan araştırabilirsiniz Sido'nun build'ini. Eski zamanlardan çektiğim ve hala aynı build'de durduğum bir build'e sahip. O yüzden çok da fazla detaya girmeyeceğim. Epitaph'ın detayına gireceğim ama. Epitaph bu şekilde build'lenmiştir benim hesabımda. Ve açıkçası mutluyum. Bayağı mutluyum. Epitaph gerçekten hayatı çok kolaylaştıran ve Primer özelliğini taşıyan bir silah. Primer ne demek? Bunu hemen açıklığa kavuşturalım. Primer şudur. Karşı tarafa vurduğunuz her bir statü etkisi, hani gazından tutun, paslanmasından olsun, toksininden tutun, virüsüne olsun, elektriğinden tutun, manyetiğine olsun. Her şey bir primer özelliği. Hani böyle gidip paslanma silahıyla vurursunuz ya, bir anda paslanma simgesi çıkar adamın üstünde. Aynen o şekilde.
Ve açıkçası söylemem gerekiyor. Primer silahları gerçekten birincil ve yakın dövüş silahlarınız güçlüyse ve Warframe'iniz de bunları destekleyecek Warframe'lerse 9999 levellere kadar gidebilirsiniz Steel Path görevlerinde. Ve açıkçası şunu söylemem gerekiyor. Trax'lara bile karşı koyabiliyorsunuz 9999 levelde. Ha, Trax'lar hiçbir şey değil. Paslanmada tak diye ölüyorlar. Virüste tak diye ölüyorlar. Ama şöyle bir şey var. Bunu güçlendirecek olan karakterleriniz ve silahlarınız var mı? İşte bu yüzden Epitaph ile karşınızdayım. Fulmination'ın Primed versiyonu. Eğer normal patlama çapı kartınız yoksa hiçbir sıkıntıya girmenize gerek yok. Ara sıra Baraketeri getiriyor ve ben bu videoyu yükledikten birkaç gün sonrasında ya da saat sonrasında direkt zaten kendisi bulunacak. Stratera Star Tara Relay miydi neydi? Bu dünyanın sol üstünde bulunan dünyanın relay'inde. İşte gidip bakın, eğer oradaysa bana teşekkür edersiniz. <laughs> Radar çapını arttırmakta daha fazla kişiye vuracağımız için ihtiyacımız olan kartlardan bir tanesidir. Amalgam Barrel Diffusion çok atış veriyor ve kaçınma hızı sağlıyor. Hani barrel mı? Barrel derken what? Rolling Guard kartını kullanırken gerçekten çok işe yarıyor ve DPS'inizi arttırıyor. Neden mi diye soracaksınız. Kaçınma hızınız ne kadar hızlı olursa olsun her zaman böyle bir süre bekletiyor sizi, fark ettiyseniz. Hani kaçınma yapıyorsunuz, karakter takla atıyor, kendine gelene kadar bir süre geçiyor. Bunu bu kart ile beraber fixleyebiliyoruz. Hani 120 çoklu atış yerine 110'a düşürüyorum. Kaçınma hızımı yükseltiyorum. Çok güzel bir kart. Tercih olarak Amalgam seçtim bu konu hakkında. Kendisi güzel bir karttır. Lethal Torrent atış hızı verir ve çoklu atışı tekrar arttırır. Dikkat edin, iki tane çoklu atış. Atış hızımızı arttırır. Gunslinger ve Sure Shot. Sure Shot neden bir silahta bulunması lazım? Veyahut statü şansı kartı neden bir silahta bulunması lazım? Bu kadar fazla statü varken. 140. Yüzdelik olarak oyun ne kadar güçlü olursa olsun o yüzdelik bazen tutmayabiliyor. O yüzden Sure Shot'a ihtiyacınız var. Ben bu şekilde gittim. Hiçbir zaman kaçırmamak için statüyü. %100 olursa da oluyor, %185 olursa da oluyor. Tamamen size kalmış onlar. Ama yüzdelik olarak ne kadar fazlaysa statü şansınız o kadar fazla artar. Pistol Pestilence, Toxin ve statü şansı verir. %50 %50 kartlarıdır bunlar tabanca modlarında. Nerede bulursunuz diye soracak olursanız da <clears throat> bu %50 %50 kartları çok tricky bir şeydir. Hani böyle Yani çok şaşırtıcı bir şekilde Void'e gidiyoruz ve Argon kasıyoruz ya. Hani şey geliyor. Kaptan War'un en son versiyonu geliyor. Aynen onu öldürmeniz gerekiyor. Onu öldürdüğünüzde şansınız varsa bu 50-50 kartlarına sahip olabilirsiniz. Bu tüfeklerde, pompalı tüfeklerde, tabancalarda, hatta yakın dövüşlerde bile geçerlidir 50-50 kartlarını kazanmak. O yüzden gidip Void'de hayatta kalma yapabilirsiniz. Eğer gücünüz varsa Steel Path'te de yaparsanız da hem Steel Essence'iniz artar hem de Arcane, Secondary ve Primary Arcane'leriniz olmuş olur. Yani birincil ve ikincil Arcane'leriniz olur. Bu sefer o size daha çok güç katar. O yüzden Void'e gidin. <clears throat> Bizim boss'un ismi neydi? War'dı değil mi? Aynen. War'u kesin ve devam edin hayatınıza. Az önce söylediğim boss'un ismini unuttum bu arada. İşin en komiği. Her neyse. Frostbite buz ve statü şansı. Scorch ateş ve statü şansı. Bunları geçtim. Bunlar tamam. Primer. Peki bu ne? Ek mermi hızı. Dikkat edin, ne kadar hızlı sıkarsam sıkayım. Yani Gunslinger ve Lethal Torrent zaten hızlı sıkmama yarıyor. Fulmination çapı arttırıyor. Ve Lethal Torrent, Lethal Momentum, Torrent dedim yanlışlıkla. Lethal Momentum sizin de çapınızı yükseltiyor. Hani atıyorsunuz, büyük bir alana vurabiliyorsunuz. Secondary Dexterity ise yakın dövüşlerde hasarım artsın diye koyduğum bir şey. Hani ne bileyim Glaive Prime olsun, herhangi bir yakın dövüş silahı. Onların hasarını artırmak için. Cedo da zaten bizim bildiğimiz videosu kanalımda bulunan Cedo build'ine sahip. Şu şekilde Primer özelliğimize bakalım. Bu arada video nasıl gidiyor? Video çok güzel gidiyor bu arada. Çok ilginç, çok ilginç. Yeni ayarlar yaptım. 2023 ayarlarımı test ettim falan. O yüzden mutluyum. Ve yanımızda yeni bir arkadaşımız var. Hercules. Ne haber kız? Hercules deyip kız dediğime bakmayın. Kendisi kız. Ben yanlışlıkla erkek ismi taktım. Yay. Ve bu büyük ihtimal yıllar boyunca kalacak 15 platım olmadığı sürece. <laughs> Her neyse, kendisi Panzer Wolfafala'dır. Panzer Wolfafala'lar bile karşı tarafa statü şansı verebiliyor. Panzer Wolfafala nerede kasılıyor? Deimos'ta kasılıyor. Deimos'ta oğuldan yatıştırıcı tüfeği alayım, oradan göstereyim. Yatıştırıcı tüfekte bu yuvalara koyabildiğiniz şeyler var. Zımbırtılar var. Wolfafala avlama ve Wolfafala etiketi. Etiketi kullanıyorsunuz, sonra çağrıcıyı kullanıyorsunuz. Çağrıcıyı kullandığınız için panzer gelme şansı daha çok artıyor. Çünkü panzer en önemlisi. Sly de önemliydi zamanında. Tabii ki sen çıkmadan önce. Her neyse. Dediğim şeyde zaten hiçbir şey anlamadınız büyük ihtimal. Her neyse. Hemen başlayalım. Statü şansı. Üstünde görmüş olduğunuz Corrupted Heavy Gunner'ın isminin altında 10 tane virüs yatmakta şu an, değil mi? Bu bir statüdür. Primer özelliği taşıyan Hercules'in, yani Panzer Wolfafala'nın karşı tarafa yaptığı virüstür.
Orta klik atıyorum ve görmüş olduğunuz gibi o statüler artıyor. Üstüne Epitaph'ı kullanıyorum ve tekrar artıyor. Ve bu sefer de hasarınız arttığı için silahlarınızı kullanın, karakterlerinizi kullanın ve her şeye tek atmaya başlayın. Tabi aim alabilirsiniz, öyle bir şey var. Warframe oyuncusu olarak aim almayı bilmediğim için. Gibi gibi. Karşı tarafta görmüş olduğunuz karakterleri orta klik atıyorum Sido'yla, görmüş olduğunuz gibi. Oha. What the fuck? <laughs> Sözde primer'lar şey değil mi bir de? Ya karşı tarafı statü vuruyor, daha fazla hasarı da artıyor. Vallahi bilmiyorum, ben Mirage'de yok ediyorum bu gidişte. <laughs> Onu bir tekrar deneyebilir miyiz sıfırdan? Gibisinden. Primer'lar bu şekilde işe yarıyor ve primer'ları bu şekilde öğrenmiş oldunuz. Peki primer'ların şansını artırabilir misiniz? Kesinlikle evet. Modlamalarınız ile beraber, kartlarınız ile beraber yükseltebilirsiniz. Sido'ya gidip statü şansı takmanıza pek fazla gerek yok çünkü kendisi hem primer hem de shotgun özelliğini taşıdığı için şu ana kadarki gördüğüm en iyi shotgunlardan bir tanesi. Ondan sonrası Bubonico ve benim favorim olan Bubonico. Bu nedeni göstermeyeceğim, kendisi virüse sahip, otomatik olarak kendiliğinden ve ben üstüne gittim, virüs koydum. Bu şekilde de artırmış oldum. Şöyle temizleyelim. <clears throat> Bubonico gibi silahlarda da özellik bulunmakta. Görmüş olduğunuz gibi karşı tarafa statü etkileri uyguluyorum. Ve ölmelerini izliyorum. Virüs olduğu için. Ve bu build'imdeki Galvanize modları sayesinde de hasarım artıyor. Görmüş olduğunuz gibi gerçekten çok güçlü bir mekaniktir Primer özellikleri. Yani şu zamanlarda Brahma, Zar, Envoy gibi silahları kullanamadığımız için çok üzülüyorum ve Dean'in neden böyle bir şey yaptığını sürekli sorguluyorum. O yüzden birincil silahlarımız olan pompalılar, primer'lar, işte sniper'lar ve kuva çakur gibi silahlar ihtiyacımız olduğu için ve bunların da en yükseğini çıkarmaya çalıştığımız için hem karaktersel anlamda hem de primer anlamında en iyi silahları tercih etmemiz lazım. Bana göre en iyi silah Epitaph, ikinci silah olarak primer özelliği taşıyan ve sonrasında da Kuva Nukor'dur.
Bu da bir Primer silahıdır. Kendisini şu an göstermeyeceğim çünkü video gittikçe uzadı. Kuva Çakır gibi silahlarda zaten headshot build'i taşıdığı için, benim daha doğrusu headshot build'i taşıdığım için yani karşı tarafın armorunu kırmak gibi karakterler alırsak hani Ashe'in şurikeni gibi, Ashe'in şurikenine dikkatinizi çekerim. Skill şuriken karşı tarafın zırhını direkt kırıyor. Azaltmıyor, direkt kırıyor ve parçalıyor. Bu şekilde hızlı bir şekilde bakabilirsiniz. 3, 2, 1. Arcane tempoyu değiştirip başka bir şey de takabilirsiniz tabii. Ne kullanmak istiyorsanız. Çakur'da böyle tekrardan böyle göstereceğim zamanı gelince. Arcane yerine Primary Detet takarsanız da çok iyi olur. O şekilde hızlı bir şekilde gösterdim. Zamanınızı çalmak istemiyorum çünkü. Mesela karakterimde şu an... Abo. Evet, Ashe bozuk olduğunu şimdi hatırladım. Ashe burada niye bozuk abi? Bu ne? Değişik. Her neyse. Karşı tarafa gidip statü etkisini uyguluyorum. Görmüş olduğunuz gibi bu şekilde. Karşı tarafa bir basıyorum ve zaten statü vuran Nukor öldürüyor yani. Silahıma gerek bile kalmıyor. Niye reload attım bir mermi attıktan sonra bilmiyorum ama neyse. Eclipse. Mesela Shuriken, Nukor, Nukor, Nukor. Nukor Primer bu arada. İşin en komiği. Boop. 2 milyon. Boop. 800. Kritik ama 800. İlginç. Onun dışarısında bir silah daha göstereceğim ve son zamanlarda fark ettiğim ve benim gerçekten çok beğendiğim ve unuttuğum bir silahtı kendisi. Stroppa. Stroppa ile beraber Steel Path'te, Loa'da, Trax'ların kendilerine tam tamına 55 milyon hasar vurdum. Ve bu benim en yüksek vurduğum hasar şu an. Hayır, yanlış görmedim işin en komiği. Eşimde Eclipse olduğu için gidip hasarım arttığı için bu şekilde hasarımı artırıyorum ve karşı tarafa olabildiğince çok güzel bir hasar veriyorum. Mesela size göstereyim. 8 milyon 5 milyon görmeye hazırlanın. Mesela Kuva Çakur bu şekilde vuruyor. Hop. Ya şu Allah aşkına şunu kurum tek atmaz mı artık? Teşekkür ederim. Hey, bir dakika ben onu ayarlayacağım, bir dakika dur. <laughs> Bir ölür müsünüz? Teşekkür ederim. Şimdi şurada adam var mıydı? Yoktu. Allah seni kahretmesin. Ya bir şey göstereceğim ya. Bir kere de doğru düzgün gitsin hayatımda şu şeyler ya. <laughs> Fuck you game. Şimdi şöyle yapalım. Hemen karşı tarafa. Evet, salak kafam. Öl. Karşı tarafa vuruyorum. Hops.
Fuck my life ya. Bir dakika, ayarlayamıyorum, kafam karıştı. Hop. Nokor. What? 5 milyon. Hayır, Nokor'u falan göstermeyeceğim. Epitat'la göstereceğim onu. Hop bunu vuruyorum. Boom. Hop bunu vuruyorum. Boom. Hop bunu vuruyorum. Tabi o sırada niye bilmiyorum armor strip olmadı ama neyse. Epitat Allah aşkına gelsene. Nokor benim canımı sıkmaya başladı. He bu arada siz nasılsınız? Nasıl gidiyor hayat? Böyle eğleniyor musunuz? Hemen şöyle yapalım. Tamam, şunu deneyeceğim. 3 milyon 5 milyon vuruyor işte Stroppa ile beraber. Hani anladınız mı Primer'ın özelliğini? Sizin hasarınızı artırıyor. 15 milyon! Sağ tarafta görmüş olduğunuz hasar 15 fucking milyon. Yay! Çünkü neden? Eşi çok seviyorum. <laughs> Eş benim canım ciğerim ya. Şimdi Eclipse karşı tarafa Primer, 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 Primer'ı anlattım zaten az önce. Ben bayağı eğleniyorum bu arada şu an. Video bitti aslında da. Hop. Yani 1 milyonun aşağısında vurması pek gıcıma gitmiyor değil. 4 milyon falan yani. Stroppa nerflenmesine rağmen böyle vuruyorsa siz de harbi harbi vurur çünkü tam olarak formalı füzyon olmasına rağmen şu an sıkıntılı bir mod içerisinde kendisi. Hala tam olarak modlamasını bulamadım. O yüzden bunu da size bırakıyorum. Hop. Ow. Bacağım acıdı. Ops. Ya ayarlamıştım. No. <laughs> Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Videomu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone değilseniz abone olmayı ve yorumlarda merak ettiğiniz özellikleri, merak ettiğiniz Warframe'leri, Warframe'lerin nasıl botlanması gerektiğini ve istediğiniz silahları yazmayı kesinlikle ve kesinlikle unutmayın. Üşenmezseniz yazmaya başlayın şimdiden. Beni izlediğiniz için tekrar teşekkür ediyorum ve aranıza tekrar katıldığım için mutluluk duyuyor ve size de tekrardan yanımda kaldığınız için teşekkür ederim. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Kendinize bakın. Hoşçakalın. Bye bye. Revanchist out. Sayonara.